Söğüt ağacı kabuğunda bulunan salisilik asit modern aspirinin doğal atasıdır. Vücutta ağrı ve iltihap sinyallerini taşıyan enzimleri bloke ederek doğal bir ağrı kesici görevi görür. Ayrıca cildin üst katmanını nazikçe soyarak gözenekleri temizleyen ve sivilce oluşumunu engelleyen keratolitik, bir diğer deyişle soyucu bir etkiye sahiptir. Özellikle kavrulmamış yeşil kahve çekirdeklerinde yüksek oranda bulunan klorojenik asit metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olur. Bağırsaklarda karbonhidrat emilimini yavaşlatarak kan şekerinin ani yükselmesini engeller ve vücudun enerji kaynağı olarak glikoz yerine yağ depolarını kullanmasını teşvik ederek kilo kontrolüne destek verir. Yulaf, pirinç ve buğday gibi tahılların kabuklarında bulunan ferulik asit özellikle cilt sağlığının koruyucusudur. C ve E vitaminlerinin etkisini güçlendirerek onları stabilize eder. Güneşin zararlı UV ışınlarına karşı bitkiyi koruduğu gibi insan cildini de güneş hasarına ve yaşlanma belirtilerine karşı koruyan güçlü bir kalkan oluşturur. Üzüm çekirdeği, çay ve meşe palamudunda bulunan gallik asit çok güçlü bir antimikrobiyal ajandır. Bakteri ve virüslerin hücre duvarlarına saldırarak çoğalmalarını engeller. Aynı zamanda bağırsak florasını düzenleyerek sindirim sistemindeki zararlı bakterileri baskılayıp yararlı olanların çoğalmasına zemin hazırlar. Kekik, adaçayı ve kahvede bulunan kafeik asit, kafein ile karıştırılmamalıdır. Fiziksel performansı artırıcı etkisiyle bilinir. Yorgunlukla ilişkili oksidatif stresi azaltarak kasların daha uzun süre çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca vücuttaki iltihaplanma belirteçlerini düşürerek kronik ağrıların hafifletilmesine katkı sağlar. Tarçına o kendine has kokusunu veren sinamik asit kan şekerini dengeleme konusunda uzmandır. İnsülin hormonunu taklit ederek hücrelerin kandaki şekeri daha verimli kullanmasını sağlar. Aynı zamanda güçlü bir antifungal, yani mantar karşıtı maddedir. Vücuttaki mantar enfeksiyonlarıyla, örneğin kandida savaşmaya yardımcı olur. Vanilya çubuğunun ana bileşeni olan vanilik asit sadece hoş bir koku verici değildir. Sinir sistemi üzerinde nöroprotektif, yani sinir koruyucu etkileri vardır. Beyindeki iltihaplanmayı azaltarak depresif ruh halini iyileştirmeye ve sinir hücrelerinin hasar görmesini engellemeye yardımcı olabilir. Yer fıstığı, domates ve havuçta bulunan p-kumarik asit mide sağlığı için önemli bir koruyucudur. Mide zarında kanserojen maddelerin nitrozaminler gibi oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Ayrıca vücuttaki antioksidan savunma sistemlerini güçlendirerek hücresel atıkların temizlenmesini hızlandırır. Sumak, çay ve ham meyvelerdeki o ağzı büzüştüren tadı veren tannik asit, tanenler, dokuları sıkılaştırıcı, astrenjan bir etkiye sahiptir. Bu özelliğiyle boğaz enfeksiyonlarında ve ağız yaralarında iyileşmeyi hızlandırır. Bağırsak duvarındaki proteinleri çökerterek koruyucu bir tabaka oluşturur ve toksinlerin kana karışmasını zorlaştırır.